Erzurum yeni estetik görünümüne kavuşuyor. Erzurum Büyükşehir Belediyesi Kent Estetik Kurulu oluşturdu. Meydan, bulvar, cadde ve sokaklar incelenecek, Erzurum için en uygun mimari projeler seçilip uygulanacak. Erzurum Büyükşehir Belediyesi bunun için harekete geçti. Kültür Varlıkları Daire Başkanlığı bünyesinde Kent Estetik Kurulu oluşturuldu. Kurulda Büyükşehir Belediyesi'nin meclis üyesi, teknik yöneticileri, üniversitelerin ve ilçe belediyelerin temsilcileri ile konuyla ilgili meslek odalarının temsilcileri yer alıyor. Şehrin estetiği için öneri ve müracaatların da değerlendirileceği kurul görevine başladı.